Herkese merhaba. Bu video ile Ender 3 Pro'nun temel ayarları ve kalibrasyon serisini başlatmış bulunmaktayım. Bu videoda, yani birinci bölümde V-Slot tekerlerinin sıkılık ayarını yapacağım. Hemen başlıyorum. Şimdi bizim burada hotendin altındaki tekerlekte ve tablamızın altındaki iki tekerlekte bu tarafta egzantrik somunlar var. Egzantrik somunların mantığı şu: merkezi somunun tam ortasında değil. Bu sayede tekerin dört yönde yukarı aşağıya, sağa sola biraz milim milim hareketini sağlıyor. Bunlar sayesinde bu tekerlerin profili kavrama sıkılığını ayarlayabiliyoruz. Şimdi bizim ayarımız nasıl olmalı? Onu anlatacağım ben. Şimdi ilk önce tekerimi gevşettim. Şu an bakın. Parmağımla, tek parmağımla çok rahat hareket ediyor teker. Şimdi sıkmaya başlayacağım bunu. Şu an iyi gibi. İki parmağımla çevirdiğimde biraz kuvvet uygulamam gerekiyor ama dönüyor. İyi bir şekilde kavradı. Buradaki tekeri kontrol edeyim. Bu da aynı şekilde. Alttaki teker çok boşta. Şöyle göstereyim. Bakın. Hatta tek parmağımla bile döndürebiliyorum alttaki tekeri. Bunu döndüremiyorum mesela. Buradaki teker de aynı şekilde dönmüyor. Bunu alta doğru sıkacağım bu sefer. Üste doğru sıkmıştım. Şimdi ters tarafına doğru sıkacağım.
Şu an oldu. Ters tarafa sıktığımda bu sefer alttaki teker de kavramaya başladı. Bakın, önceki gibi tek parmağımla tekeri döndüremiyorum ama iki parmağımla yine dönüyor. Bu da iki parmağımla dönüyor. Egzantrik somunun olduğu teker de iki parmağımla dönüyor. Şimdi diğer tarafınkine geçelim. Burayı kontrol ettiğimde bu tekerin sıkılığı iyi gibi. Alttaki teker üsttekine göre daha az kavruyor yine. Bunu da bir değiştireceğim yönünü. Şu an 3 tekerde iyi bir şekilde kavradı. Yani bir tarafa doğru sıkın yavaş yavaş. Buradaki tekerlerden biri boşta kalıyorsa, çok gevşek oluyorsa sıktığınız tarafın diğer tarafına doğru sıkın. Yani gevşetin, ters tarafa doğru sıkın. O zaman sorununuz çözülecektir. Şimdi hot end'inkine geçiyorum. Şu an bak, kontrol ediyorum. Şu an çok sıkı durumda. Alttaki tekeri gevşeteceğim. Bakın şu an çok rahat bir şekilde hot end'in olduğu taşıyıcı oynuyor. Şu an aşırı gevşek şekilde bakın. Olduğu yerde tekerler rahatça dönüyor. Sıkmaya başlıyorum yavaş yavaş. Şu an olduğu yerde dönebilecek kadar gevşekler. Ve sallantı yok.
Burayı da bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi tablonunkilere geçeceğim hemen. Şimdi tablomuzun eksantrik somunları şu gördüğünüz iki yerde. Bakın şu an çok gevşek bir konumda somunlar. Bakın çok rahat bir şekilde tabla sallanıyor. Bunları da yavaş yavaş sıkmaya başlayacağım. Bakın bayağı bir sıktım. Sallantı gitti. Şu an sallanmıyor. Ama sıkılık ayarı muhtemelen çok fazla oldu. Bunlar da yine aynı şekilde elinizle döndürdüğünüzde şöyle iki parmağınızla döndürdüğünüzde dönebilecek. O kadar detaylı çekemiyorum ama umarım demek istediğimi anlamışsınızdır. Böyle tuttuğumda döndürüyorum. Şu an bu dönüyor. Arkadakini denediğimde arkadaki dönmüyor. Arkadakini biraz gevşeteceğim. Ve şu an ikisinde sıkılık ayarı iyi. İkisi de parmağımla döndürdüğümde rahatça dönüyor. Bu da dönüyor. Ve sallantı yok. V-slot tekerlerinin ayarını yaptığım videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda kayış gerginliklerini ayarlayacağız. Herkese bol şans.